Evet dostlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Böyle de şöyle tutayım kamerayı. arkadaşlar ben iyiyim. Bugün karşınıza motorsuz çıktım. Gerçi 2-3 haftadır motorum yok. Neden video atmıyorsun? Cevap. <laughs> arkadaşlar bayağıdır motorum yok. Ve gerçekten şu an sürebileceğim bir şey yok. bisiklet var o da kendi ağrı yok. <laughs> Yürüyerek gidiyorum. Arkadaşlar ne oldu? Bugün onları anlatacağım size. Hatta şöyle bir tutayım. Ee, pardon. Dur, şöyle tutayım daha iyi. Ne oldu? Arkadaşlar biliyorsunuz benim motorumdan bir ses geliyordu. Hatırlıyorsunuzdur. Geçti dedim. Daha da yoğunlaştı. Çok yoğunlaştı. Ve ne oldu? Bugün onları anlatacağım. Daha Sesler gelmeye başladı. Artık çarptı. Artık çarptı. Adam mavi çorma yanlar motoru. çorum'a gönder motoru. Sonra gitti ha Sonra motordan bir hafta boyunca hiçbir şey alamadım. Bu arada arkadaşım motoru da bozuldu. Arkadaşım motoru da bozuldu benimki de. Sonra dedi ki e, adam demedi bu arada onu. Arkadaşım çoruma gitti motorlara bakmaya hem kendinkine hem benimkine bakmaya gitti. Ve e, bizi garantiden atmışlar. Onunkini de atmışlar, benimkini de atmışlar. Ya biraz sıkıntıya düştük. İki yıl garantisi vardı. Ve ikimizi de garantiden atmışlar. Ben de bakıma göndermem. Aslında benim için daha iyi oldu. Her ay bakım 600 TL veriyordum. Daha iyi oldu. Gerçi sadece bir kere verdim ama daha iyi oldu arkadaşlar şu an. ya garantiye girmemesi biraz daha iyi oldu gibi sanki. Bakın parası vermeyeceğim. Arkadaşlar şimdi olanı size baştan anlatıyorum. Arkadaşım e, nerede kalmıştık? Evet arkadaşım çoruma gitmişti. Ne oldu diye sorarsanız sorunla. Arkadaşım beyni yanmış. Beyni yanmış derken motorun beyni yanmış yani 3000 TL hayırlı olsun o yaptırıyor arkadaşlar benim motorda ne oldu sizce tahmin edin bana da 12.000 TL neden motor kazanı yanmış araba geçti belki tam bilmemişsinizdir hatta şöyle yapayım arkadaşlar bana da 12.000 TL neden Motor kazanım yanmış Motor kazanım yandığı için Ve benimle garantiden attıkları için 12.000 TL geçmiş olsun Ama yaptırmayacağım O sesle kullanmaya devam edeceğim Hatta buralarda bir Yere yaptırmayı planlıyorum Çünkü arkadaşlar Voltabay'a ben çok güvenemiyorum açıkçası Burada tanıdığım insanlara yaptırmak Daha mantıklı diye düşünüyorum Evet devam edelim Şimdi arkadaşlar 3 haftanın ardından ne oldu? Ya motor gelecek. Yaptırmayacağım. Ve adam geçen almaya gitti motorlarımızı. Şimdi dükkan kapalıymış. Motorlarımızı almaya geldi. Dükkan kapalıymış arkadaşlar. Dükkan kapalı olduğu için motorlarımızı da getiremedi çorumdan. Sonra pazartesi günü. Ben bu videoyu bu arada Pazar gün çekiyorum. Pazartesi yani yarın inşallah motorlarımız geliyor. Ve yarın öyle bir video geliyor ki bomba. Spoiler vereyim mi lan? Arkadaşlar sizin çok sevdiğiniz bir video geliyor. Modifiye videosu evet. Yanlış duymadınız. Modifiye videosu. Ne yapacağız? Kısaca bahsedeyim. Motoru güzelce bir yıkayacağız. Onun ayrıyetten bir videosunu çekeceğim. Volta ve yıkadık diye. Sonra e, tekerlerini kazıyacağım. Şu yazılar var ya yazılar gidiyor. Teker yazısı gidiyor. Onun yerine daha güzel bir şey geliyor Yazıları kazıyacağım. Ya, yazılar söktüm tabi. Ama kazıyacağım. E, Japonu kazıyacağım. Arkadaşlar onun yerine ne geliyor biliyor musunuz? Yanak. Evet. Yanak alıyorum. Arkadaşlar. Ee, v e yanak alıyorum. Sonra e, onun ayrı videosunu çeker miyim yoksa tek videoda hepsini yapar mıyım? Ee, tek videoda hepsini yapar mıyım bilmiyorum. Biraz da video çıksın arkadaşlar gerçekten 3 haftadır hiç video atmıyoruz tek videoyla dönüş mü yapsak yoksa ayrı ayrı videolarla mı dönüş yapsak? Ya ben açıkçası bilmiyorum. V6'ya e yanak taktıracağız Ön amac basacağız e, ee, yorumlarda çok gördüm. O yüzden yapıyorum bak. Vallahi sırf o yüzden yapıyorum. Yoksa gerçekten basmayacaktım ön amatörü. Ama yorumlarda gördüğüm için onun ön amatörü basacağım. Koltuk kalıp alacağım su. Delikli olan var ya. Ondan. Birkaç sticker alacağım tekrardan. Akropolis 3 stickerları falan. Başka ne vardı? Sonra motoru ardına bir daha yıkayacağım. Bebek gibi çıkacak motor ortaya. Sonra baba başka ne vardı? Tamir ettireceğiz alaca da. Motor kazanı tamir ettirecek. E, ed, e, Etteceğiz. E, edemezseler sesini kesmeye çabalacaklar. O cızır sesini. Yani arkadaşlar gerçekten sizi güzel videolar bekliyor. Yarından sonra. Neden video atmıyorsun? Artık video at. Bu yorumlar gerçekten e, haklısınız bu arada gerçekten haklısınız. Video atmam gerekirdi. Bu zamana kadar niye bekledim bilmiyorum. Video atmam gerekirdi arkadaşlar. Ama atamadım maalesef. Niye atamadın diye soranlara da canım hiç istemedi motorum yanımda yoktu ve video atmak gerçekten istemedim. Bugün bir kendim topladım ve biraz hastaydım arkadaşlar. Birkaç gündür hastaydım ve dükkanlarda durmaktan artık çok yoruldum. Hatta şu anda dükkana gidiyorum. <laughs> Ama bugün enerjimi topladım biliyor musunuz? Normalde hep enerjim olmuyor. Bugün bir biraz topladım kendimi. Motoru gelince gerçekten çok güzel videolar gelecek. V8 geliyor bir kaç gün. Arkadaşlar bir de ee, Bisiklet almayı düşünüyorum bisiklet. Bir tane de yanına. Yani ne yapacağım? Bir tane Salkano var. Biliyorsunuz benim Salkano'yu. Ben bisiklet çok iyi bir şey değil. v ee, VSX Ben bu zamana kadar neler kullandım? Salkano Öktör kullandım. Bir tane şeyi kullandım. Ee, Bissan kullandım. Sonra e, VSM kullandım. Ve e, şey kullandım. V6 kullandım ve şu anda Rock Rider almayı düşünüyorum. Bilmiyorum yorumlara yazın. Ee, Rock Rider ST 520 miydi? Yok. Rock Rider e, ST 520 evet. Rock ST 520 arkadaşlar. Ama Bitwin olanı. Ee, sizce alayım mı? Onunla da videolar gelsin mi? <laughs> ya güzel ikinci el bu arada. Haberiniz olsun. Sizce alınır mı? Ya ben düşünüyorum bilmiyorum. Video için falan. Arada kullanırım. v sekse bir şey olunca. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Sizce alınır mı? Size soruyorum bak. Bu sefer size soruyorum. Ee, alınır mı? Ben tam emin değilim. Zaten motorum var direkt ona para harcamak da istemiyorum. Ee, bir taraftan taraftan e, bilgisayar zaten sistem dizdim. Onu da fotoğrafı koyarım belki videonun sonuna falan. Evet sistem dizdim. Arkadaşlar e, dediğim gibi yani şu an tam bilmiyorum açıkçası. Ve yani bilmiyorum gerçekten şimdi e, asıl konu yarın geliyor yarın ne yapacağım direkt çıktığım gibi almaya gideceğim aldıktan sonra yıkatmaya götüreceğim yıkattıktan sonra o para alacağım ya da önce lastiği zımparalayayım sonra yıkatayım aynen daha mantıklı olur öyle yapacağım ve yana kalmaya gideceğim yana aldıktan sonra ön sürü bastıracağız ona basacağız koltuk kılıfı. Sonra sticker ekleyeceğiz. Ve tamir ettireceğiz. Bam. Yani. Arkadaşlar bu arada volta almayın. Gerçekten volta pişmanlıktır. Söyleyeyim size. voltanın ben çok sorunlarını yaşadım. VSM ve VS. Gerçekten çok sorunlarını yaşadım. Ve insanlar çok yalancı. Ee, nasıl yalancı? Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar mesela bak ben bir daha motor arızası yaşadım. Amerikan Park yaptığında yap. Sıkıntı olmaz. Garantiden çıkmaz dediler. Amerikan Park'ı yaptığında bir şey olmaz. Sorun yok dediler. Ama bu sefer büyük bir arıza verdi. Büyük arızayı verince sen Amerikan Park yapmasın. Garantiden attık dediler. Yani Volta'nın bahisi gerçekten çok yalancı. Ve yüzde yüz ben haksızım bu arada yapmamam gerekiyordu Amerikan Parkı. Ama yaptım. Ama bir şey olmaz dediler. Arkadaşlar yani aklımda çok soru işareti var gerçekten. Çok diyecek şey var ama demiyorum. Ve bu arada arkadaşlar. E, yarın onların hepsinin videosunu çekeceğim. Bu arada inşallah birkaç gün daha aksamaz. Yarın gelir. Arkadaşlar çünkü bir hafta aksadı. Normalde de erken gelecekti ve bir hafta aksadı. İnşallah yine bir hafta aksamaz. Gerçekten bir hafta daha aksarsa yeter yani. Bisikletten de sıkıldım ya. Gitmiyor ya. Gitmiyor bisiklet. Bisiklet gitmiyor dedim gibi. Ya bisikletin kendine ayrı yok arkadaşlar. Bisiklet gitmiyor. Bayağıdır kullanmadığım için de çok garip geliyor yani. Hı. Mesela merdiven tarayayım desem merdiven tarayamam şu an anladın mı? Yapamam yani çok unutmuşum abi. 9 ay var 9 ay kullanmadım bisikleti. Ve 9 ay kullanmayınca gerçekten bir şeyleri unutuyorsun. Doğrucan mesela ben merdiven inmedim, bisiklet sürmedim, onun yerine motor sürdüm. Olmuyor. Ve kanal etkileşimleri çok düştü arkadaşlar. 3 haftadır video atmıyorum, belki 4. Oldu hiç bilmiyorum. Ama video atmıyorum. ve ee, video gelecek. Arkadaşlar etkileşimlerimiz gerçekten çok düştü. Bunu toparlayacak kişiler de sizlersiniz. Bir like atın, ve abone olun, video beğenin. Mesela video izlemeyeceksiniz bile son dakikaya alın direkt. Anladınız mı? Ee, gerçekten bunları istiyorum arkadaşlar. Neden? Kanal etkileşimleri çok düştü. Bir tane shorts sattım arkadaşlar iki izlendi lan. İki, iki kanka yani. iki çok bir rakam değil. iki Benim shortslarım 1200 izleniyordu. Attım video 2. 2000 değil 2 sadece 2 düz 2. Shorts'ı geri sildim sonra. Ee, şu anda video atacağım. Ama gerçekten yine 2 3 olmasından çok korkuyorum. Ya gerçekten 2 3 olmasından çok korkuyorum arkadaşlar. Ee, like gerçekten bana katkısı var. N nasıl var? Açıklıyorum. Siz like attıkça videonun ee, mesela daha fazla kişinin önüne çıkmasını sağlıyor. Anladınız mı? O yüzden like benim için önemli. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi baştan anlatalım. Anlattık gerçi. Yapacaklarımızı da anlattık. Bir de pastacılığa düşünüyorum. Siz ne dersiniz bu konu hakkında bilmiyorum. Pastacılığa düşünüyorum. Vsx'e. Ve e, ne diyeyim ki ya gerçekten. Şu an sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar. E şimdi anlatalım. Yani dediğim gibi. Konular böyle. V6'ı gerçekten çok özledim. Ya arkadaşlar bir de benim evim gerçekten çok uzak. 3-4 gün öncesine kadar yürüyordum ve bisikletimi yaptırmaya karar verdim. Ama bisikletim şu an dükkanda. Gerçekten yani gerçekten biraz sıkıldık ya. Gerçekten biraz kötü oldu. Sıkıldım arkadaşlar gerçekten. Sıkıldım ama kendim toparlayacağım size söz veriyorum. Baba. Biz bitmedik. Biz yeni başladık. Haberiniz olsun. Videolara devam. Ve e, bundan sonra ya bak öyle videolar çekeceğim ki gerçekten kendimi çok açacağım. Yani bu kanal bir ay içerisinde bir ay abarttım biraz. Tamam. Bir buçuk ay içerisinde bin abone olacak. Size öyle söyleyeceğim. Size öyle söylüyorum. Bak yapacağım. Ben bunu başaracağım inanıyorum. Ama sizin de sayesinde. Ve o kadar güzel videolar çekmeyi planlıyorum ki. Şu an aklımda bir sürü video fikri var. Tamam mı? Hepsini yapacağım. Bak sadece üç dört videonu size söyledim. Neler yapacağım. Ama ben çok video çekeceğim. Bu konu hakkında gerçekten bir sürü video çekeceğim. Arkadaşlar. Mesela şöyle senin Haftada. Haftada 3 videoya ne dersiniz? Arttırabilirim bak bunu. 5 yapabilirim. 4 yapabilirim. Ee, haftada kaç video gelmesini istiyorsunuz? Bana yorumlarda söyleyin. Mesela haftada. 5 videonun üstüne çıkmamak şartıyla. Çekebilirim ben bunu. Mesela bir hafta 4 çekiyorum. Bir hafta 5 çekelim. Bir hafta 3 çekelim. Bir hafta 5 çekelim. Ama bak şöyle söyleyeyim. Ayda en az e, 20 video gelecek. Net. Gerçekten şu an yani bitmedik. Asıl şu an başlıyoruz YouTube'a. Bitmedik şu an başlıyoruz YouTube'a öyle söyleyeyim. Arkadaşlar dediğim gibi öyle bitmedik tekrardan başlıyoruz ve tekrardan yükseleceğiz ve ben şöyle bir söz vereyim bu kanal bir buçuk ay içerisinde bin abone olacak ya gerçekten e, hissediyorum arkadaşlar çünkü gerçekten şu an kaç aboneyiz 278 mi 300 mü öyle bir şey? Peri kanalında kabiliyetli değil mi? Ve ben gerçekten yükseleceğimizi çok inanıyorum. Sizin sayenizde, sizin çabalarınız ve benim çabalarım birleşince gerçekten çok yükseleceğiz diye hissediyorum. Arkadaşlar şu an bordo dükkana geldik. Size de bisikletimi göstereyim. Öyle bir veda etsek ya. Ya da bisikleti görmenize gerek yok zaten pert. Ya gerçekten sürmekten biraz utanıyorum. <laughs> ya utanıyorum dedim bu arada Allah. Şükür etsin yani. Ee, gerçekten Allah şükürler olsun. Nasıl utanıyorum? Ya yani yoruluyorum. Ondan buna geçince gerçekten bir yorulma var. Beş pedal çeviriyorum. Direkt bitiyorum. Mesela yürümek daha zor. Şu an mesela nefes nefese kaldım arkadaşlar. Gerçekten yine bu halimize şükürler olsun. Daha kötü halde olan insanlar var. Allah onlara yardım etsin arkadaşlar. Ben yine şeyim yani iyiyim yani. yani. şu an gerçekten sadece çok görücü. Onun dışında bir şey yok. Rahat. Evet videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. mutlu kalın